Merhaba dostlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bu dersimizde inşallah Regaip Kandili'nde çekilecek tesbihler nelerdir? Bunlardan bahsedeceğim sizlere. Regaip Kandili'nde okunacak dualar, tesbihler, zikirler nelerdir? Faziletli olanları nelerdir? Hepsi bu videomuzda inşallah. Regaip Kandili kardeşlerim, Recep-i Şerif ayında yer alan en önemli gecelerden birisidir. Recep-i Şerif'in ilk perşembe gecesine, yani o geceye biz aslında Cuma gecesi diyoruz. Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece. Bu Recep-i Şerif'in ilk perşembe akşamına Regaip Kandili diyoruz. Regaip, rağbet edilen demek. Allah Teala'nın rağbet ettiği gecedir. Allah Teala'nın rahmetinin, mağfiretinin, merhametinin oluk oluk böyle akın akın yağdığı muazzam bir gecedir, kandildir sevgili kardeşlerim. Bu Regaib gecesinde Rabbimizin ayı ya Recep-i Şerif, hadisi şerif vardı biliyorsunuz. Daha önceki sohbetlerimde anlatmıştım. Yine teberrüken ifade edeyim. Efendimiz buyurdu ki aleyhissalatü vesselam, Er-Recebu şehrullah. Recep Allah'ın ayıdır. Şimdi bu ay özel olarak Allah-u Teala'ya nispet edilmiş bir ay olduğu için Rabbimiz Teala'nın zatı ilahiyesini ifade eden Kul huvallahu ahad suresi, yani İhlas suresi bol bol okunmalıdır. Bir. İkincisi, bol, bu Regaib Kandili'nde bol bol La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyerek kelime-i tevhid okuyalım. Bunu da inşallah kardeşlerim ihmal etmeyin. Başka, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salavat-ı şerife. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed diye salavat-ı şerife. Hatalarımıza, kusurlarımıza tevbe istiğfar. Estağfirullah, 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 estağfirullah. Tevbe istiğfar. Sonra Subhanallah, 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 Subhanallah. Başka? Elhamdülillah, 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 Elhamdülillah. Başka? Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Okuyalım tekbir. Başka? La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Tesbihlerini çekelim. Başka Rabbimizin ismi şerifi lafz-ı celal, lafza-i celal denir değil mi? Allah, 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 Allah. Bol bol Rabbimizin ismini alın, tesbihinizi elinize. Tesbih 33'lük olsun, 99'luk olsun fark etmez. Allah, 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 Allah. Bir tesbih dönmek lazım yani. Bu güzel geceleri inşallah dolu dolu geçirmek, ihya etmek adına kardeşlerim çok çok kıymetlidir. Bu regaib kandilinde çekilecek tesbihleri söyledim. Bir de günahların affına vesile olacak olan inşallah hadis-i şerif var çünkü hakkında bir tesbih namazı kılmak lazım. Tesbih namazı kılmak için Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bu tesbihi ezbere bilmek lazım. Çünkü tesbih namazında kardeşler bu tesbih, bu dua okunur değil mi? İşte kardeşler bu güzel geceyi böyle tesbihlerle, dualarla, güzel ibadetlerle dolu dolu geçirelim inşallah. Kur'an-ı Kerim okumayı bilen kardeşlerim açın bir Yasin, bir Tebareke okuyun. Mutat, düzenli okuduğunuz hatimleriniz varsa oralardan bir iki cüz yine bu Regaib kandilinde okuyun. Kardeşler Kur'an'ın bereketinden istifade edin inşallah. Kur'an-ı Kerim okuyanları dinleyelim. Uygun mekanlarda Kur'an ziyafetleri verelim. Veya etrafımızda, civarımızda Kur'an ziyafetleri varsa oralara katılalım. Kelamullah'a olan sevgimiz, saygımız, bağlılık duygularımızı yenileyelim, kuvvetlendirelim sevgili kardeşler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salatu selamlar getirelim. Onun şefaatini ümit edip ümmetinden olma şuurumuzu tazeleyelim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedinin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim diyerek inşallah salavat-ı şerife kardeşlerim okuyalım. Ondan sonra kaza borcunuz varsa eğer namazlarla alakalı sevgili kardeşlerim, kaza namazı borcu olan kardeşlerimiz kaza namazlarından kılalım. Kaza borcu olmayanlar nafile namazlar kılalım. Rabbimiz Teala'ya inşallah yönelelim. Huzuru ilahiye varalım kardeşler.
Yine kandil gecesi tavsiye edilen bir nafile ibadet varsa o namaz kılınır. Ki regaib gecesi için sevgili kardeşler vardır. Mahmud Sami Ramazanoğlu Üstad'ın mesela tavsiye ettiği güzel bir namaz vardır. Hak dostları bu güzel gecelerde namaz kılmanın ehemmiyetine temas etmişlerdir. Tefekkürde bulunalım, oturalım şöyle tesbihimizi bir alalım elimize, seccademizi serelim, boynumuzu bükelim. Bir köşeye geçelim şöyle evimizde. Bir düşünelim, yani ne yapıyoruz biz? Ben kimim diye sorun kendinize bakalım. Ben nereden geldim, nereye gidiyorum? Allah benden ne istedi, ben ne yapıyorum? Benim bu gidişim nereye? Böyle bir tefekkür etmek çok sevaptır ha. İnşallah. Geçmişimizin muhasebesini yapalım inşallah. Kusurlarımıza, kabahatlerimize, günahlarımıza samimi bir şekilde tevbe edelim kardeşler. Bu geceleri bizim için belki de bir son fırsat olarak belleyelim. Böylece kabul edelim. Mesela geçen sene Regaib Kandili'nde bizimle beraber olan ama şimdi aramızda olmayan niceleri var. Hepimizin akrabalarından, komşularından, değil mi? Sevdiklerimizden. Belki de bu kandil bizim için kardeşlerim son bir fırsattı. Bir sonraki kandile erişebilecek miyiz? Bilmiyoruz. Onun için son fırsat bilip hocam tevbe edelim günahlarımıza, kusurlarımıza, kabahatlerimize. Eksiklerimiz varsa eğer kulluğumuzda, dini yaşantımızda bir an önce telafi etmenin yoluna bakalım. Müminlerle helalleşelim. Küs olanlar, dargın olanlar barışın. Etrafınızda küsler varsa arkadaşlarınızdan onları barıştırmaya gayret edin İnşallah. Hediyeler, sadakalar verin, gönüller alın. Bunlar da çok sevap olan güzel amellerdir. Allah birinizi bin kılsın. Allah dua ve niyetlerinizi kabul eylesin kardeşlerim. Dualarınızda bizi de unutmayın inşallah. Kandiliniz mübarek olsun.